Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün mutfağımda antrikot pişireceğim. Ee, şimdi sadece antrikotun nasıl yağlanıp yumuşatılması için bekletileceğini göstereceğim. Ee, marketten, kasaptan alınan antrikotlar bu şekilde. Oda ısısında olmalı, yumuşacık olmalı böyle. Ve bunu zeytinyağı değil, e, ayçiçek yağıyla yağlayıp biraz üzerine karabiber, biraz da deniz tuzu ya da evde hangi tuz varsa o tuzla tuzlayıp e, en az bir saat bekleteceğim. E, ve mühürleme aşaması yapılacak. Mühürleme aşamasını yapmayacağım. Sadece terbiyeleyip bekletme aşamasını yapacağım. Şimdi şöyle antrikotu elime alıyorum ve fırça yardımıyla yağlıyorum. Kızgın tavada mühürleneceği için zeytinyağı kullanmıyorum. Bu şekilde iki tarafını da yağladıktan sonra şöyle tohum karabiberden öğütüyorum üzerine. Diğer tarafını da çeviriyorum. Aynı şekilde karabiber döküyorum. Şimdi burada şöyle az bir miktar tuzu üzerine gezdiriyorum. Ve iki tarafını da aynı şekilde az bir tuzla şöyle serpiştiriyorum. Diğer parçamızı alıyorum. Şöyle bir miktar yağ her yerine yediriyorum. Bu yağla dinlenecek. Zaten yumuşacık olan, etin en güzel yeri olan antrikot iyice yumuşayacak ve çok kısa sürede pişecek.
Bu şekilde bütün antrikotlar terbiye edilinceye kadar işleme devam edeceğim. Yani çok kısa sürede pişecek bir et yemeği olacak. Restoranlarda severek yenilen antrikotlardan olacak. Evde de çok rahat yapılabilecek. Antrikotları yağlama işlemini tamamladım. Bu şekilde e, dolapta bekleteceğim yapıncaya kadar. Hemen yapacaksanız dışarıda da bir bekletilebilir ve mühürleme işlemine geçilebilir. Ben daha geç yapacağım için bu şekilde bu buzdolabının rafına koyacağım. En az bir saat bir dolapta dinlenmesini sağlayacağım. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.